Merhaba arkadaşlar, ben The Turkish Gaming'den Leon. Ee, sizlerle tabii ki de Transformice yapacağız. Bu çektiğim son bölüm. Mesela altı yediyi çekmeyeceğim. Yani size tüm şu ana kadar tüm rehberleri yaptığım için e, daha fazlası yapmak istemiyorum ve e, Berkay'la çekecektik. Yani işte video. Berkay'ın işi çıktı, o yüzden ben tek çekmek zorunda kaldım. Şimdi bir yapalım. Size ne göstermediğimi, yani Survival oynadık, Bomb Camp oynadık. Şimdi şu yarışma işte. Bir tane var. Bir yarışma değil de zamana karşı savaşıyorsunuz. Cobblestone. Evet. Şimdi bir seçelim biz buradan. Bomb Camp yaptık. Vanilla o başka. Defente. Defiant'i yapmadık sizinle. Bunu yapacağız. Heh. Anlatmak istediğim şeyler burada. Buydu. Şimdi arkadaşlar. İşte bu size bir artı veriyor. Bu hız veriyor. O zıplama. O hız. O da zıplama. Gördüğünüz gibi o elektrik şeyler hız. Sonra zıplama falan var. Arkadaşlar kuru, kuru kafalara çarpma, çarpmayın. Ölüyorsunuz. Yani ona göre. Hadi lan. Arkadaşlar tek atlama kaldı. Evet. Şimdi şu gördüğünüz elektrik şey, o size hız veriyor. Gördüğünüz şu bir puanlar size bir puan veriyor. O ıı, şeyler yani zıplama işte. Kuru kafadalar sakın ölüyor, ölürsünüz. Ve ben öldüm şu anda. Şu an adamları izliyorum. Ama bir kez kullanabiliyorsunuz. Ona göre. Kuru kafadalara çarpmamaya çalışacaksınız. Evet. Evet, çok zor. Evet. İşte arkadaşlar göstereceğim şey buydu. En son bu. Sonra da ben bu Transformice ile ilgili videolarımı burada sonlandıracağım. Yani e, sonraki videolarım belki Alien Shooter diye bir oyun duymuşsunuz mu nedir bilmiyorum. Ah be, öldüm lan. Neyse. Böyle bir oyun duydunuz mu bilmiyorum ama çok süper bir oyun. Yani oynamanızı falan tavsiye ederim. Hem de indiriliyor. Ve hiçbir sıkıntı olmadan indiriliyor. O da var. Neyse, tavsiye ediyorum. Evet.
Şimdi ben size başka ne diyecektim? Defensive. Defelant. Defilantel. Evet. Başka bir şey. Bir dakika. Şuralara hemen bakıyorum. Evet arkadaşlar, ben neredeyim? Ben buradayım ve zıplama her neyse. Şimdi birkaç tur oynayacağım. Çünkü çok oynamama zaten gerek yok. Oha, nasıl düştüm ben? Jant bu jant peynir aldım ben. Oha. Pofuduk fare. Neyse. <clears throat> Zamana karşı yarışıyorsunuz burada. Oo. Mesela bir kere bitirmeye çalışacağım. Hiç bitiremedim. Hadi. Hayır, hayır, hayır. Evet, birinci bitiren ben oldum. İşte. Peynir veriyor mu? Hiçbir fikrim yok ama peynir vermiyor herhalde büyük ihtimalle. Arkadaşlar bir de buradayken yani kabile nedir? Onu anlatmayı unutmuşum size. Arkadaşlar kabile bir topluluk. Yani işte e, ben şu anda neyim? Ben çırak şamanım. Yani arkadaşlar yani şimdi hmm, oha. Neyse, e, kabile ne işe yarıyor benim fikrim yok. Yani bir şey bir işe yaramıyor. Sadece öyle böyle duruyor. Yani bir işe yaradığı yok. Lan adam nasıl ölmedi lan? Gidiyor lan. Helal. La bu da, bu da proluk lazım. Pro usta yani işte. Öldüm yine. Şu anda önde bu var. Evet, öldü. Evet arkadaşlar, benim gösteremediğim bir şey varsa yani mesaj atın ya da işte e, Transformice'de bir sıkıntılı çekiyorsunuz bana söyleyin. İşte ben bunu bilmiyorum, bana öğretir misiniz falan diye siz mesaj bize atın. Biz duyurdurmaz size yardım etmeye isteriz. Bir kez daha gideceğim, sonra videoyu bitireceğim yani. Atla, anlatmadığım bir şey yoktur. Şu anda ben öndeyim diyecektim. Değilim. Yanınım.
<laughs> Neyse. Lan. Arkadaşlar sonraki videolarım illa Minecraft ile ilgili olacak. Çünkü e, yani Alien Shooter da olabilir, Minecraft olabilir. Ama büyük ihtimalle Alien Shooter olacak. Hmm, Alien Shooter'da arkadaşlar pek çok konuşmayacağım. Yani e, şeyleri, bölümleri çok kolay olduğu için yani iki dakikada tüm oyunu bitireceğim demiyorum. Ama işte geçmeye çalışacağız. Evet. Koleston. Arkadaşlar bir kere daha. Çünkü yenmek istiyorum. Bir kere de yuvaya girme girdikten sonra diyecektim. Adam gidiyor. Hadi be. Uuu, fena. Orası zormuş lan. Ya oha ya, ne pisliksiniz abi ya. O hadi hadi. Hadi lan. Aklı bitiremedim. Evet, şu anda birinciyim. Hayır. Evet, şu şekilde yine birinci oldum. Neyse. Aslında videomu burada sonlandıracak, uzatmak istemiyorum yani. Ee, sonraki videoda belki Minecraft, belki Alien Shooter, belki Bigone, belki yani benim bir fikrim yok. Biz Berkay'la bir şeyler uydururuz. Yani e, size hoşça kalın yani. Sonraki yani görüş, görüşmek üzere.